Herkese selamlar sevgiler. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu arada çok yakında yayınlara da başlıyoruz demiştim. Nimo TV woozie adresinden yayınlara sizler de gelebilirsiniz. Beni orada yalnız bırakması çok sevinirim. Zaten bizim ekip de aynı şekilde orada işte Barış olsun işte. Bütün herkes zaten orada böyle bayağı böyle kalabalık halde oradayız. Sizler de gelip yayınlara katılmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten takip edebilirsiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'ın 1.6.0 sürümünün bilinmeyen, çok fazla önemsenmemiş ve göz atılmamış detaylarından bahsedeceğim. Bu arada uzun zamandır video atmıyordum. Çok yakında sizlere yeni gelişmelerden haberdar ediyor olacağım. Artık böyle YouTube'a daha fazla fokuslanacağız. Yayınlar, mayınlar vesaire de gelecek. Uzun zamandır yapamadığımız bütün ne varsa ne yoksa Discord kanalının açılmasıydı, carttı curttu falan filan hepsini yapacağız diyorum. Videoya özel like atıp abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Şimdi gelin birlikte bu PUBG Mobile güncellemesinde biz yükledik ama abi bu güncellemede ne var? Yani bir sürü mesela bir şeyler geldi. Güncelleme notlarına baktım mesela çok fazla bir şey paylaşılmamış ama ben sizlerle PUBG Mobile'ın bu güncellemesinde bilinmeyen ne var ne yok, VİKENDİ ne zaman gelecek, yeni Royal Pass Month 3 ve 4'ün içerikleri nasıl, onları da bu videoda sizlere göstereceğim. VİKENDİ çok bekliyorsunuz biliyorum. Eski modlar geri dönecek. Bu aralar biliyorsunuz arkadaşlar PUBG Mobile eski haritaları vesaire getirmeye çalışıyor. Onların da tarihlerini sizlere vereceğim. Arkadaşlar şimdi ayarları girdik. İlk özelliğimizle başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi hassasiyet kısmına girdiğiniz zaman eğitim sahasına buradan bir giriş yapacağız. Öncelikle eğlence parkına giriyoruz bildiğiniz gibi. Şimdi ilk özelliğimiz nedir? Arkadaşlar bunu zaten aslında siz de hepiniz biliyorsunuzdur. PUBG Mobile'in bu güncellemesi beraber eğitim sahasında artık böyle mermiyle cartla curtla vesaire uğraşmamak için daha kolaylaştırılmış bir yöntemimiz mevcut. Bu da nedir? Böyle sınırsız mermi özelliği. Burada eğitim sahasında silah aldığınız zaman sınırsız mermiye sahip oluyorsunuz. Çok fazla bir uğraşmıyorsunuz. Bak gelin hatta böyle hızlıca göstereyim. Bu güncellemedeki bütün her şeyi böyle hızlı hızlı sizlere anlatacağım. Bakın. MG3 silahımız da var. Gördüğünüz gibi sınırsız. Bakın bu burada bittikten sonra tekrardan bu yenileniyor. Bu arada arkadaşlar burada P90, MG3 ve ASM Abakan silahlarımız da buraya eklendi. Bunları da burada böyle kullanabilirsiniz diyorum. FAMAS da var. ASM'miz de gene aynı şekilde burada görmüş olduğunuz gibi. Bam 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 bam. ASM de fena bu arada. Baksana şuna. Burada görmüş olduğunuz gibi sınırsız mermicimiz var. İlk özelliğimiz buydu. Şimdi arkadaşlar tekrardan burada ayarlara girdikten sonra burada artık önemli anlar, yani highlights dediğimiz özellik var. Gelişmiş özelliklere direkt tıklayarak girebilirsiniz bu arada. Hani buradaki böyle menü birazcık kategorizendi çünkü. Önemli anlar burada arkadaşlar diyor ki etkinleştirdiğinde Oyunun maçlar otomatik olarak kaydedilir ve bunu sonuçlar, istatistikler önemli anlardan görüntüleyebilirsiniz ama maçların akıcılığını etkileyebilir diyor. Çünkü aynı zamanda kayıt olduğu için de burada böyle bir ekran kaydı oluyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden FPS sorunu yaşamak istemeyen arkadaşlar bunu kapatması gerekiyor. Ama diyorsanız ya benim telefonum iyi, ben böyle maçlarda böyle şov yaptım anları görmek istiyorum diyorsanız bunu geliyorsunuz buradan pıt böyle açıyorsunuz. Peki bunları daha sonrasında nasıl görüntüleyebilirsiniz ve paylaşabilirsiniz? Şimdi profilinize geldikten sonra sol tarafta önemli anlara basıyorsunuz. Burada arkadaşlar oyun albümü bölümü var. Burada oyun albümünde resimlerinizi ve önemli anlarınızı, yani maç özetleri diye geçiyor. Bunları buradan görüntüleyebilirsiniz. İsterseniz bunları arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz. Durum paylaşımına geliyorsun. Buradan bir şeyler yazıyorsun. Instagram Temizkan Ozan. Bu arada arkadaşlar Instagram Temizkan Ozan, onu da takip etmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Oradan bayağı bir şey paylaşıyorum. Oyun albümü bölümünde dediğim gibi buradan isterseniz oyun albümünüzdeki resimleri seçip ekleyebiliyorsunuz. Önemli anları da aynı şekilde buradan seçip ekleyebiliyorsunuz ve arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz. İşte herkes açık, arkadaşlar açık. Burada bak kimlere açık olmasını istediğine dair seçebiliyorsun. Yani ben diyorsan sadece sevdalıma göstereyim de kankama, can dostuma, cartıma, curtuma, kardeşime, oya buya, ebesi, nikah herkese gösterebiliyorsun. Ya da gizliye alıp sadece abi dursun anladın mı hani ya orada kalsın ben kendim görmek istiyorum deyip böyle paylaşabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu güncellemeyle alakalı bu arada tekrardan bir eğitim sahasına giriyorum. Sizlere ufak bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar güncellemede çok fark edilmeyen bir olaycığımız daha var. Böyle birçok aslında farklı farklı bir olaylar var. Çok fazla bilinmiyor ya da güncelleme notlarını direkt olarak geçmiyor ama UAZ'nin hit points dediğimiz olayı arttırıldı arkadaşlar. Aa, bir anda yukarı çıktık lan. Şimdi arkadaşlar burada dediğim gibi çok fazla bir bilinmeyen bazı şeyler var. Arkadaşlar UAZ'nin hit points'i arttırıldı. Yani bu hit points ne anlama geliyor? İsabet, hit points zaten isabet noktaları diye geçiyor. Şimdi sizlere mesela neyle gösterelim? Groza ile mesela gidip bir göstereyim UAZ'de. Arkadaşlar şimdi UAZ'mizi bir aldık. Bakın şimdi böyle sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi aracın böyle hasar aldığı yerleri vesaire daha fazla böyle arttırıldı. Yani siz böyle sıktığınız zaman artık UAZ'ye dikkat edin. Böyle daha çabuk patlama ihtimaliniz var. Ona bir dikkat edin. O yüzden diyorum. Bu arada arkadaşlar patlama efektleri vesaire de değiştirildi. Siz mesela bir bomba attığınız zaman mesela onları da size göstereyim. Bakın şimdi UAZ'nin mesela patlamasına bakın. Bak şimdi eskiden böyle daha ufak bir patlama varken şimdi patlama efekti daha da böyle geliştirildi, daha da büyütüldü. Bunu daha yüksek grafik ayarlarını daha fazla da zaten sizler de görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bak görüyor musun? Hasar aldığı noktalar aynı şekilde arttırılmış. Şu anda UAZ'den geri gitti. Mesela buradan da birazcık gösterebilirim. Bak bu şekilde gördün mü bak. Araba öldü öldü hemen hasarlandı yani. O yüzden Dediğim gibi arkadaşlar siz siz olun, dikkat etmeyi unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi bu güncelleme beraber şu anda hani böyle eğitim sahası böyle göstermiyorum ama bombayı siz fırlattığınız zaman bombaları arkadaşlar böyle bakabilirsiniz arkadaşlarınızla beraber, böyle patlama efekti böyle geliştir, böyle daha böyle bir yatay patlıyor, böyle dalgalı böyle patlıyor. Mesela gökyüzüne falan mesela fırlatıp da deneyebilirsiniz. Ay daha da böyle iyi anlaşılıyor. Şimdi koşma hassasiyeti dediğimiz bir olay var. Bak geldik buradan aşağılara doğru indik. Bak hızlı koşu hassasiyeti. Diyor ki hızlı koşuya geçmek için sol kontrolcünün hareket etmesi gereken mesafe diyor. Bak bunu gelip eğer ki buradan sıfıra çekersen bak bas shift tuşuna gitmiyor. Şimdi gel. Bak bunu %75'lere vesaire çektiğin zaman normal yürüme diye bir şey yok. Çünkü direkt W'ye bastığın zaman sen hemen oraya doğru böyle koşmaya çalışıyor böyle kendince. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi siz bunu eğer istiyorsanız, ben abi devamlı işte böyle hızlı koşmak istiyorum mesela, shift'le uğraşmak istemiyorum, vakit kaybetmek istemiyorum, işte parmağım cartım curtum vesaire diyorsanız buradan arkadaşlar bunu böyle 75'lere ya da 100'e falan böyle çekseniz böyle kafidir. Saniyesinde koşar yani. Şimdi bunun dışında arkadaşlar böyle PUBG Mobile'de pürüzsüzleştirme ile alakalı bir şey daha var. Pürüzsüzleştirme dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Cisimlerin kenarlarının köşelerini anti-aliasing diye geçiyor. Zaten bu özellik buradayız biz değil mi şu an? Ama grafik ayarını arttırayım. Şu 90 FPS'i bir salalım. Hatta HDR alalım bak. Tamam al kardeşim sen, sıkıntı yok. Bu cisimlerin köşelerini görüyorsunuz değil mi? Bak şu ağaçların maaşların köşeleri nasıl böyle birazcık böyle pürüzlü. Yani direkt böyle net çizgileri. Şimdi burada anti-aliasing dediğimiz özellik düzgünleştirme açtığımız zaman, ki bu arada arkadaşlar şarj tüketimini de arttırıyor ve telefon burada bir tık böyle bir ısınma yapabilir. Açtığınız zaman şu şekilde bakın buralar köşeleri artık daha da pürüzsüz. Bunu zaten siz mesela düşük grafik ayarlarında da isterseniz anlayabilirsiniz. Bak şöyle yapalım. Bak dokuların kenarları gördüm bak pürüzsüz. Ama mesela ben bunu tekrardan gelip buradan mesela kapatı alırsam gördüğünüz gibi daha pürüzsüz, daha böyle keskin gözüküyor. Ha, bunu isteyen arkadaşlar hani kullanabilir, kullanmayabilir. Belki hani böyle daha rahat edeceksinizdir vesaire. Siz bunu kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu güncellemede gelen diğer özelliklerden bir tanesi de kafaya sıktığınız zaman arkadaşlar o kaskın sesini duyabiliyorsunuz. Bu özellikle ESC'ye girip kafadan vuruş ses efektini açarsanız buradan yapabilirsiniz. Bence bu gayet iyi, bak geldi ya. Gerçi bir şey söyleyeceğim. Bu öyle bir silah ki hiçbir şey duyamadık bu arada. Var mı duyan? Ben duymadım yani. Siz de duymamışsınızdır muhtemelen. Bak şimdi buradan geldin. Böyle bir değişik böyle bir ses çıkıyor. Sizde bu daha farklı çıkar muhtemelen. Bende birazcık garip çıkıyor. Böyle sıktığınız zaman arkadaşlar değişik bir ses efekti var. Bence bunun olması gayet iyi. Çünkü zaten aslında adamın mesela kafasına sıktığınız zaman, yani headshot attığınız zaman anlıyorsunuz ama bazen böyle bir ufak böyle bir şey yapabiliyor. Oğlum bir şey söyleyeceğim ben bu arada buradan mesela girdim daha çıkamıyorum değil mi? Kapıyı da kapatmışlar arkamdan. Ne yapacağız?
Adam bizi neredeyse öldürecek. Neyse buradan biz çıkalım artık, yeter bu kadar. Bunun avantajları var. Bir adamla kapışırken, karşınızdaki birileriyle kapışırken artık böyle kaskını alıp almadığınız daha iyi anlayabilirsiniz. Böylece adamlara doğru rushlarken de bunu böyle kendinize bir strateji ipucu olarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bu güncellemeyle beraber böyle aslında genel bir optimizasyon da yapılmış karakterlerde. Karakterlerin koşmalarına, yumruk atmalarına vesaire bakarsanız artık böyle daha mantıklı hareketler yaptığını görürsünüz. Mesela sağa sola koşarken falan şöyle hani böyle geri doğru bakarken, işte sağa sola eğilirken kalkarken vesaire, işte sağa sol koşturmacılarında, ondan sonra uçaktan paraşütle atarken karakterin böyle garip garip hareketler yerine daha iyi böyle düzgün böyle insancıl, yani robotumsu değil daha insancıl hareketler yaptığını fark edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu güncellemede aynı zamanda botlarla vs atabiliyorsunuz. Yani normal mesela Weekend League'ye giriyorsun, 100 kişi atlıyorsun. Ondan sonra hepsi bot. Siz 4 kişisiniz, 96 tane bot atıyor, botlar kendi arasında da kapışıyorlar. Ama zorluk ayarları var. Kolay, normal ve zor şeklinde. Zor henüz gelmedi ama gelecek. Abi normalde adamla böyle botla fightlarken direkt head falan atıyor. O yüzden çok canınız gidiyor. Bence böyle arkadaşlarınızla böyle eğlenmek için böyle bir girip deneyin. Ama ben bunun bence en çok sevileninin zor mod olacağını düşünüyorum. Bu da zaten kısa zamanda gelecektir. Bak burada bitki tehdidi diye yeni bir tane mod geldi ama bizim beklediğimiz bir weekendimiz var. Bunun dışında bir sürü bir sürü daha şeyler var. Bunlar peki ne zaman gelecek? Metro Royale 28 Eylül'de geliyor arkadaşlar. Aslında böyle çok fazla beğenenler de var, beğenmeyen de ya şey gibi böyle hani beğenen ya çok beğeniyor ya hiç beğenmiyor. Hani böyle garip bir mevzu var yani. Onun dışında Titanlar son direniş modu tekrardan 28 Eylül'de aktife geçecek. Vikendi bak çok bekledik, çok bekledik, çok bekledik, işte Yeiso ağladı abi gacı yapamam bilmem ne falan filan derken Türklerin de bence en çok sevdiği böyle kaynaştığı villanın çatılarına atladığı Vikendi de 8 Ekim'de geliyor bro. 8 Ekim'de aktif. Artık 8 Ekim'de Vikendi canlı canlı oynayabilirsiniz. Vikendi'deki geliştirmeler de mevcut. Artık PUBG Mobile'da villanın çatılarına bol bol atlayıp kış temasına tekrardan doyabileceğiz. Bunun dışında hastalık modu ve ağır silah modu, aynı zamanda gece atlat modları da 15 Eylül'de aktif olacak. Yani kısacası PUBG Mobile'da 15 Eylül'den itibaren bir mod cümbüşü yaşanacak. Daha sonra da 8 Ekim'de Weekend geliyor. Arkadaşlar şimdi Royal Pass Month 3'e tekrardan böyle bir bakalım. Burada Şef'in Spesiyeli isimli bir mantuş bizleri bekliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle bütün kıyafetleri vesaire burada zaten görebiliyorsunuz. Baya baya böyle bence tatlı şeyler var. Bunun teması böyle Şef'in Spesiyeli isminden de belli olabileceği gibi 17 Eylül'de geliyor ve böyle işte meyvedir, sebzedir, carttır, curttur vesaire görmüş olduğunuz gibi bunlar var. Böyle bir sinematiğimiz var. Bu da böyle değişik bir şey olmuş bizler için. Ama bence hakikaten yani baktığım zaman aslında efsane bir şeyin bizleri beklediğini söyleyebilirim. Böyle renkli renkli bir şey yani, böyle bir teması falan filan var. Bence gayet böyle tatlış olmuş. Görmüş olduğunuz gibi Şef'in Spesiyeli bant. Şöyle bir QBZ'cimiz var. Lone Wolf QBZ.
Bunları böyle çok fazla böyle hani hızlı hızlı göstermeye çalışacağım sizlere elimden gelince. Yalnız kurt QBZ'miz var. Böyle renkli falan filan, bence gayet tatlış bir şey olmuş. Daha sonrasında şimdi bak bu da böyle tam bir LoL'deki Jax değil mi? Bak ben bunu hakikaten Jax'la baya baya benzettim. Bunu böyle hakikaten alıp böyle kullanmak <laughs> isteyenler olursa arkadaşlar, LoL'deki böyle karakterle geziyorum diye alıp kullanabilirsiniz. Böyle bir başlığı da var. Aynı zamanda bu da 5. seviyede açılıyor. Ya böyle genelde çok fazla böyle işte hardcore oynamayı seven arkadaşlar bunu muhtemelen sevmeyecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü böyle biraz renkli, çok fazla da sizi belli ediyor. Biraz daha böyle ilerleyelim bakalım nelerimiz var başka. Ha bak burada bir sırt çantamız var. Sırt çantası da böyle işte meyve sebze arkaya marulu jartı şurtu vesaire koymuş gezdiriyor. Ya bunu mesela alıp bir oyuna girerseniz baya baya gözükürsünüz, onu söyleyeyim. Burada şöyle bir paraşütümüz var. Paraşütün üstünde böyle fiyatlar miyatlar falan bak. Paraşüt takarsın mesela. Ben olsam paraşütü kullanmak isterim. Takarım da paraşütü. Böyle değişik düşüklü bir şey olmuş. Yukarıdan ve aşağı doğru böyle inerken bütün böyle rakiplerinizi açıktırabilirsiniz. Tavuk mavuk falan filan her şey var. Bu da avatarcı. Bak avatar da bence gayet tatlı. Yani şöyle bir twist dans isimli bir tane yeni bir dans hareketi var. Bayağı sallıyor böyle. Vücut hareketleri vesaire böyle oraya sallıyor, buraya sallıyor, sağa sallıyor, sola sallıyor, işte elini açıyor, bilmem ne bir şeyler yapıyor, böyle yapıyor, şöyle sallıyor bilmem. Bayağı bir şeyler, tam böyle bir TikTok dansı buradan yapar çıkar diye tahmin ediyorum. Burada bir uçak kaplamamız var. Gayet renkli fruit splash diye geçiyor. İşte meyve sıçraması, meyve patlaması falan filan tarzında bir şey. Bayağı böyle bütün meyveleri böyle alıp böyle sıçratmışlar, böyle renkleri çıkmış. Şu mavimsi yer hangi meyve olabilir düşünüyorum. Mor, mor erik var. Mavi çıkartamadım. Sizler çıkarttıysanız yorumlarda yazabilirsiniz. Şöyle bir leopar kıyafetleri bizleri bekliyor. Leopar suit diye geçiyor. Bunu artık böyle düğüne müğüne giderken diyeceğim ama bu düğüne giderken giyilmez arkadaşlar. Öyle şeyler yapmayın. O yüzden hızlıca öyle geçelim. Ha şurada bak çıkarttı patatesleri koydu. Hop size çat diye böyle servis ediyor. Bu da deep fried diye geçiyor. Böyle değişikli düşüklü bir şey olmuş arkadaşlar. Burada bir adet de böyle bombacığımız var. Bomba böyle marulu kaplamışlar. Tamam mı? Bak marulu böyle kaplamış. Büküştürmüş. Bombanın etrafına koymuş. Etrafına böyle bir kırmızı şerit çekmiş. Pimini takmış. Diyor ki al fırlat ne yaparsan yap diyor. Bu da böyle değişik bir şey. M16 mesela bak bu da yine renkli. Başa böyle tekrardan yine marulu koymuşlar. Böyle bir şeyler saplamışlar kırmızı. Onu çok anlamadım. Ne bir sebze mebze falan filan gibi bir şey ama bence bu M16 A4'te baya baya renkli. Yani mesela bu olsa ben de kullanmak isterim. Çünkü gayet görünümü falan filan tatlı duruyor bence. Bak Deep Fried Cover. Bu patateslerin falan böyle kaslı böyle hareket etmesi falan çok böyle tatlı olmuş bence. Kaslı değil de normal kıyafet, anladınız işte siz. Orada böyle birazcık ketçap da böyle attırmışlar. Baya böyle tatlı duruyor. Bence bu kıyafette baya böyle beğenir diye tahmin ediyorum. 50. seviye Royal Pass Month 3'te bunları da göreceğiz. Şimdi bir de Month 4'e geçelim. Şimdi Royal Pass Month 4'te şöyle bir sinematiğimiz var. Buradan zaten arkadaşlar sinematiklerden az çok Royal Pass'te neler gelip gelemeyeceğini buradan anlayabiliyoruz. Bu böyle bir kıyafetimiz kesinlikle kesinlikle geliyor. Önü falan böyle yanıp sönüyor falan, değişik bir şey böyle. Kaskımız da şöyle, aynı zamanda bunu da burada görebiliyoruz birlikte. Yerde böyle bir silahımız var. Bak bu kaplamayı biraz. Oy bak bu tatlı işte. Böyle peynirden yapmışlar. Yine bir silahçımız daha var. Bu skinle görebiliriz. Bunlar muhtemelen ortada böyle bir şak diye böyle bir kapışacaklar herhalde. Kapışın bakayım oğlum hadi.
Bak reis çekti zıpladı bak. Oy bak bunların ikisi de bence birbirinden güzel. Royal Pass Temporal Warrior Mount 4 diye geçiyor. Bunu da Türkçe ismi daha sonra değiştirilir muhtemelen. Şimdi arkadaşlar şöyle bir Chrono Cyborg diye bir birinci seviyedeki elit bölümünde bizi bekleyen skinimiz var. Bence gayet böyle güzel olmuş. Değişik yani böyle kaskı maskı falan böyle bir enteresan duruyor böyle, anladın mı? Yani ben mesela bunu bayağı takıp mesela oynamak isterim yani hani. Burada bir tane yine aynı şekilde Chrono AKM'cimiz de var. Ha, şurada böyle kaskçığımız var. İşte Royal Pass falan filan veriyor tekrardan. Şu kaskı var bir tane Chrono Cyborg'da. Geçen Royal Pass mesela Mount 3'te böyle bir şey vermemişler. Burada bu sefer böyle seviye seviye böyle bir tane kask vermişler. Bunu böyle takabilirsiniz. Kıyafet de baya baya uyumlu oluyor. Burada bir tane aynı zamanda şöyle bir tane paraşütçüğümüz var. Bu paraşüt de bence gayet güzel. Bak şöyle bir görüyor musun? Bak buraya bir tane kafa koymuşlar, böyle püskürtüyor müskürtüyor falan filan. Bu da aynı şekilde baya baya güzel olmuş. Bir tane bunny dansımız var. Gene sağa sallıyor, sola sallıyor, işte oraya sallıyor, buraya sallıyor, şöyle şöyle yapıyor. Bunlar da ben sana söyleyeyim, hakikaten TikTok bence bundan sonra PUBG Mobile'ın dans figürleriyle böyle çalkalanmalı. Bakar mısın şuna Allah aşkına? Bayağı güzel olmuş yani. Yine bir avatarımız var. İsteyen arkadaşlar bunu kullanabilirler. Çok kullanılmıyor artık. Herkes kendi fotoğrafını falan filan koyuyor. Ha, bir tane Mouse Trap diye fare kapanı isimli bir UAZ'miz var. Bu da böyle cheese'den yapılmış, peynirden yapılmış böyle değişik bir şey olmuş. Gayet güzel, üstüne böyle kapan koymuşlar hatta baya baya tatlı duruyor. Bunu baya böyle savaş alanında bunu takarsanız UAZ'nize herkes sizi görecektir diye tahmin ediyorum. Yine UC'ler falan filan var. Şöyle bir tane 25. seviyede ücretsiz bir tane böyle bir kıyafetçimiz var. İşte bunu da böyle alıp takmak isteyen, kullanmak isteyen arkadaşlar varsa kullansınlar. Yani fena değil, güzel. Burada bir tane böyle çanta şey var, at koymuşlar. Satranç isteyen arkadaşlar bunu alıp bayağı kullanırlar. Yani satrançta hakikaten bunu böyle taş olarak da kullanabilirsiniz. Böyle kardeşim sallıyor mallıyor falan ama mecha, ooo mecha böyle oradan bir şey de çıktı, fark ettiniz mi bak o şeyi. QBZ'cimiz var. QBZ daha öncekilere benziyor. O yüzden ben hemen çok da öyle hani şey yapmadım. Mini 14'cümüz var aynı zamanda. Mini 14 de böyle gayet güzel ama şu bak Mini 14 foot long diye geçiyor. Bu da gayet güzel. Bunu da alıp bence kullanırsınız. Ama bizim en best pick'imiz burada şu kıyafetçiğimiz. Bu da 50. seviyede geliyor. Bence 1. seviyedeki de çok güzel. 50. seviyedeki de çok güzel aynı zamanda. Bunlar efsanevi kıyafetler. Sen bakar mısın abi şu duruşa bak, adamın böyle kaska maska falan filan bak. Yani efsane olmuş. Royal Pass Month 4 de arkadaşlar bundan ibaret. Peki ya bitti mi? Bitmedi. Size yoldaşlarla alakalı bir şey daha göstereceğim. Bu da baya baya tatlı ve hoşunuza gidecektir. Hatta bundan sonra kullanmayanlar varsa da bence kullanmak isteyecek. Arkadaşlar artık Godzilla ve Kong'un yeni skinleri de bu güncelleme beraber gelecek önümüzdeki zamanlarda. Görmüş olduğunuz gibi şöyle Godzilla'nın değişik böyle bir skin'i var. Böyle bir pervane eklemişler falan. Çok çok tatlı olmuş. Üstüne böyle teçhizatlar falan filan koymuşlar. Kask koymuşlar ve Kong karşınızda. Kong'un da böyle bir gözlüğü var. Kendine böyle bir tane gömlek takmış, kravat takmış. Bence çok çok da tatlı olmuş diyorum.
Gene Kong bizim Kong ama çok daha farklı böyle ve havalı gözüküyor artık. Buradan arkadaşlar şöyle yoldaş Godzilla'yı da tekrardan görebilirsiniz. Bence gayet gayet tatlı olmuş görünümleri. Burada zaten gene Kongcuğumuz var. Gözlük falan filan baya baya yakışmış. Bence kullanmak isteyenler varsa artık bunlardan sonra net kullanmak isteyecekleri de tahmin ediyorum. Çünkü çok çok tatlı olmuşlar. Arkadaşlar şöyle artık en sonunda Godzilla ve Kong'la birlikte sonlandıralım diyorum. Baya baya tatlı olmuşlar yani, sizler de görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar o zaman bitirişi de Godzilla ve Kong'la birlikte yapalım. Arkadaşlar dediğim gibi bundan sonra YouTube'a daha fazla video atacağım artık. Daha sonrasında Nimo TV'de de bundan sonra yayındayız. Nimo TV woozie adresinden beni takip edebilirsiniz. Oraya gelebilirsiniz. Oradan yayınlara vesaire katılabilirsiniz diyorum. Ama sakın ama sakın kaçırmayın. Baya baya eğleneceğiz. Videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone de olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sizlere bomba haberlerim var bir sonraki videoda. Biraz üzüleceğiz, biraz sevineceğiz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.